Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumpir yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi büyük kumpirlik patateslerim var. Ben dört tane e, kumpir yapmayı düşündüğüm için dört tane patatesim şu an mevcut. Onları ilk önce fırına atacağım. Fırına atmam için ilk önce şöyle yağlı kağıdımı alıyorum. Şöyle. Şu patateslerimi önceden yıkadım zaten. Güzelce. Yıkadıktan sonra şöyle şunu iyice şöyle sarıp kapatıyorum. Şöyle kapattıktan sonra tam şu parlak kısmı dışa gelecek şekilde alüminyum folyomu patatesimi saracağım. Bu şekilde. Bu fırına atmaya hazır. Diğerlerini de yani aynı şekilde. Hazırlamış olduğum e, patateslerimi şu an fırına gönderiyorum. Şöyle. Altına folyo sardım ben. Şunları da koyuyorum şöyle tam yerleştirdikten sonra üzerine bir tepsi yardımıyla tam böyle sıkışmasını sağlayacağım ki kumpir fırını gibi olup tam pişsin. Şöyle. Eğer bunu koymadığım zaman daha yavaş pişecek. Bu şekilde elli dakika yeterli olacak pişmesi için. Evet, patateslerimi fırından aldım. Şöyle göstereyim. iki yüz elli derecede elli dakika piştikten sonraki hali. Şöyle çok güzel kokuyor şu an. Şöyle üzerine biraz da bilerek yaktım ki daha lezzetli olsun. Şimdi bayağı sıcak. Üzeri hafif biraz sert oluyor ama içi yumuşak. Evet, böyle sıcak sıcak. Şöyle patatesleri birazcık yumuşatalım. Ardından oda sıcaklığında erimiş tereyağını ekleyelim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı koydum ben. Şöyle sıcak olmasına önem gösterelim. Şöyle kaşarını koyalım.
Tuzunu ekliyorum birazcık da. Bunu güzelce karıştıra karıştıra kaşarımı eritiyorum. Şöyle kaşarlarım da eridi, gördüğünüz gibi böyle uzuyor. Ben birazcık daha kaşar ekleyeyim. Şöyle güzelce karıştıralım. Tam karıştırdıktan sonra malzemelerine geçeceğim zaten. Şöyle gördüğünüz gibi tam eridi. Şunu toparlayalım patatesimizi. Kaşarları şöyle alalım. Şimdi malzemelerimize geçiyoruz. Ben garnitürü sevdiğim için içine garnitür koyuyorum. Sosis koyuyorum. Biraz zeytin ekliyorum. Kısır ilave ediyorum. Garnitürden biraz daha alalım. Şöyle. Turşu alalım birazcık. Biraz kendi yaptığım böyle acılı, acı biber soslu, baharatlı, zeytinyağlı sos ilave ediyorum. Birazcık da şöyle kendim yaptığım sostan ilave ediyorum. İçinde e, nane var, yoğurt var, mayonez koydum ben. Tabii siz e, hangi malzemeleri istiyorsanız farklı şeyler de koyabilirsiniz içine. Ben böyle sevdiğim için şu an böyle yaptım. Üzerine ketçap mayonez döküyorum ek olarak. Evet, üzerine son olarak ketçaplı mayonezini ekliyorum. Ve kumpirim hazır. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.